Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyim. Evet arkadaşlar, yarın büyük gün <laughs> Neva'yı göstereceğim inşallah arkadaşlar. Bugün banyo yaptıracağız. Biraz daha kendine gelsin diye. Onun için şöyle bir ön çekim yapmak istedim. Yüzünü burada kapatacağım. Şu an ben görebiliyorum ama kapatacağım. Ondan sonrasında yarın inşallah göstereceğim. Şöyle yine de Enes Malik burada arkadaşlar. Annemler koyun sağmaya gittiler. Yusuf'la birlikte, Yusuf Gamber annem. İnşallah oradan da biraz çekim alacağım. Şöyle arkadaşlar mamamız, biberonumuz oralarda duruyor. Şöyle ben gideceğim arkadaşlar şimdi. Mutfağıma gideyim. Burası da biraz kalabalık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle biraz birkaç bulaşıklarım var arkadaşlar. Şöyle yıkadıklarım bulaşıkları kaldıracağım canlarım. Ondan sonrasında da inşallah bugün evde ekmek olmadığı için arkadaşlar, Yusuf da aç olduğu için o birazdan gelecek. Ben de börek yapacağım. İlk önce bulaşıklarımı bir yıkayayım arkadaşlar. Şu ortalığı bir toparlayayım burayı da. Ondan sonra sizlerle devam edelim. Ben arkadaşlar şöyle bir şey almıştım. Ne diyorlardı buna ya? Su ne? Aklıma getiremedim. Getirince söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Getiremedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da sağma makinalarından bir tanesi. Şöyle onları şuraya koy. <clears throat> Termos arkadaşlar, termos. Daha yeni geldi aklıma. Siz benden önce getirmişsinizdir zaten aklınıza ama. Evet arkadaşlar, bugün biz erkenciydik Neva ile birlikte. Erkenden kalktık. Tabii ki Neva uyudu arkadaşlar. Ben de o sırada aslında annem gelmiş. Bugün çarşamba, bizim köyün pazarı arkadaşlar. O yüzden anneme ben dün dedim, ben de giderim buradan alırım, perşembeye gitmem dediydim. Onda o zaman annenle sen götür pazara dedi. Ben götürecektim. Onda annem götürmüş arkadaşlar. O yüzden buraya gelmişler. Sen de gidip alacaksan biz Neva'nın yanında durum demiş. Durum dedi annem. Sen git Gamber'den al gel dedi. Onda ben de gitmedim arkadaşlar. Yarın alırım dedim. Şimdi de işte bakalım Yarın alırım. Şimdi buralarımı toparlayayım. Annem Neva ile ilgilenirken ben de evlerimi toparladım arkadaşlar. Şöyle bulaşıklarımı ben yıkayayım. Valla. Ondan sonrasında da annemlerin yanına uğrarız canlarım. Yusuf'un gelmesini beklerim. Dün pasta yap dedim ya arkadaşlar. Onların bulaşığı bunlar. Bir şey yok yani öyle. Bakalım bakalım arkadaşlar. Yarın sizlerin de şeyle yani yorumlarınızı okudum. Sağ olun, Allah razı olsun hepinizden. Bana tavsiyelerinizi yapmışsınız. Evet arkadaşlar, Herbalife'da kullanan olmuş. Dediğim gibi tekrardan mesela iki katının kilosunu aldırıyor falan. Yani ben bunu şu an mesela arkadaşlar grupta görüyorum arkadaşlar. Gayet koçunu bulmak gerek arkadaşlar onu. Yani sana diyetisyen olan bir insanı bulmak lazım. Ben buldum arkadaşlar. Bizim köylü bir ablamız yurt dışında kalıyor. O gayet de yapmış. 28,5 kilo vermiş. Ben de inşallah vermeyi planlıyorum. Bakalım. İnşallah sonucu güzel olur. Bana bayağı mesela Canan Karatay mıydı? Öyle mi? Canan mıydı o adamın ismi? Onu söylemişsiniz. Bir de APA diyeti mi varmış? Öyle bir şey söylemişsiniz galiba. Ahmet Apa mı? Onları falan hep dinledim arkadaşlar. YouTube'da girdim. Ondan sonra baktım. Ama bunu bir deneyeyim. Eğer dediğim gibi aklıma şey yapmazsa öyle şeylere girerim. Para tuzağı falan demişsiniz. Doğru, haklısınız. Gerçekten malzemeleri pahalı ama denemekte fayda var. O yüzden arkadaşlar bakalım yarın belki başlayabilirim. Yarın olmazsa bir güne başladıktan sonra arkadaşlar sizlere artık böyle çekimimi yapacağım. Mesela sabah kalkıp neler yaptığımı, neler yediğimi, neler içtiğimi, nasıl bir kilo kaybımız olduğunu böyle paylaşacağım. Çünkü benim arkadaşlar aklımda şöyle şeyler var.
Ben Instagram sayfasında mesela böyle bir tane abla devamlı paylaşıyor mesela ne yediğini, ne içtiğini, sizlerle güzel sohbetler yapıyor. Ben de öyle bir şey yapmak istiyorum ama acaba linç yer miyim, yemez miyim? Bir de bunu düşünüyorum. Ama yiyip yemeyeceğim bilmiyorum yani. Belki daha da çok taraftarım olur. Daha da beni seven insanlar olur. Sizler gibi beni sevenler olur. Yani artık ben de öyle paylaşımlar yapmak istiyorum. Hiçbir boş zamanım geçsin istemiyorum arkadaşlar. Evimde neler yapabildiğim, çocuğumla, eşimle, ailemle neler yapabildiğimi artık ben de çekmek istiyorum. Yani artık hani demeyeceğim yani video çekmek yok yani. Bakın şu an mesela börek yapacağım ya da bulaşık yıkadım. Bunları falan artık gerçekten çekeceğim. Hiçbir boş zamanı bırakmayacağım. Sizlerin de bana destek verdiğinizi, bana güzel sözler yazdığınız için, destek verdiğiniz için, beğeniler yaptığınız için çok teşekkür ederim. Mesela beğeni yapmıyor veya da abone olmuyor veya da yorum da yazmıyor veya da yazıp da abone olmayan insanlar var. Ablalarım var, teyzelerim var. Onlara da teşekkür ederim. Sadece izlemeleri de benim için iyi. Teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Ama yani izleyip de abone olmamak da kötü arkadaşlar. Abone de olun lütfen. <laughs> Abone olmanızı da istiyorum arkadaşlar. Yani kanalımızı beraber büyütelim arkadaşlar. Ben de artık böyle kendim yaptım gururuyla ilerlemek istiyorum. Yani ondan bundan gelinmiş kanaldan değil de beni gerçekten sevdiğiniz için bana abone olup beni izleyip beğeni yapmanızı, yorum yapmanızı istiyorum canlarım. Hadi bakalım o zaman <laughs> şeyimize geçelim, börek yapımımıza arkadaşlar. Ben malzemelerimi çıkartayım, yumurtalarımı çıkartayım. Bir de Kamber'i arayayım arkadaşlar. Yusuf geliyor mu gelmiyor mu ona göre böreğimi yapmaya başlayayım. Sizleri seviyorum. Ben şimdi yumurtamı koydum, kırdım. Yağımı da ısıtmaya koydum. Şöyle hazırlayayım. Şunu da buraya koyayım. Bir tane de servis tabağı çıkarayım. Şunu şöyle alayım. Servis tabağımızı buraya koyalım. Bir tane de yufkamızı çıkaralım.
Yufkalar ilk defa böyle çıktı. Nereden aldık ki bu yufkayı biz? A101'den mi aldık ki? Bimin yufkası iyiydi arkadaşlar. Bu biraz şöyle şeyli ama olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tava biraz büyük geldi arkadaşlar. O toplu pişiyordu. Bu büyük geldi. Neyse. Şey yapalım, o tavamıza geçelim. Neyse, birinciyi bunu da yapalım. Şöyle altını kısalım. Peynirini koyalım. Sonra kapatabiliriz. Arkadaşlar siz oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama göremiyorsunuz. Şöyle. Hemen başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aslında diğer şeyim vardı arkadaşlar. Onu da şeye koyduydum pastaya. Altını biraz açalım kızarsın. Gerçi o sırada ben yumurtalarımı kırayım hemen. Bir diğerini yapacağım için yumurtalarımı kırıyorum arkadaşlar. Hazır olsun. Diğeri pişti mi? Ve ben ona geçelim. Şöyle karıştırıyorum. Birazcık kızarması gerek. Bu çok az kızardı. Hem pişmeyen tarafta pişer.
Normalde Yusuf sevdiği için yapıyorum arkadaşlar bunu. Fazla yapmam da. Şöyle azıcık daha yağ dökelim buna. Arkadaşlar bu tavam da yıkanmış ama yağ olduğu için onu tekrardan yıkarım artık. Koyacak yerim olmadığı için oraya koymuştum.
Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Tekerimi yaptırmıyorum.
Ha şimdi yemeğini yedin, tekerini yaptırmaya gidiyorsun. Yemeğini ye ondan sonra.
Ne?
Hı hı. Nerede yaptıracaksın da?
Bilmiyorum ki. Bak bura açsam. Bura değilse bura aç.
O zaman bekle. Yemeğini ye ondan sonra.
Bekle mi?
Oo, bu tarafta nasıl sıcak oldu.
Çiçek alım mı?
Yok ya. Gerek yok. Ya da alırsan al, kendin bilin ya. Tava biraz büyük geldi ama yapacak bir şey yok.
Öyle mi yapılıyor?
Hı?
Öyle mi yapılıyor?
Aynen.
Nasıl çevireceksin şimdi?
Kaşıkların yardımıyla. Evet arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Diğerini de görmediniz ama inşallah bunu da çevirebilirim. Şimdi görüyorsunuz elim ayağıma dolaşabilir.
Gidelim.
Hı?
Daha dönmedim.
Döndüreceğim ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, kolaymış ya.
Döndü arkadaşlar. Kolay mıymış? Sen yap o zaman.
Dökülür.
Dökülür mü diye. Bazısı olmuyor ya. Bazen bir şey diyor.
Yapışmıyor mu ki?
Bunun tavası dediğim gibi büyükmüş biraz Allah. Babam ne yapıyormuş ya? Bayram babam.
Onlar da baş sağlığına gitmişler.
Nere?
Gidiyor dedi ya adam.
Ha, kiminle gitmişti?
Annem.
Annem burada ama.
Gelmişler diyor.
Ha, şimdi ne yapıyordu onlar?
Dökülüyor.
Niye o gelmedi? O da gelmedi.
Geliyorum diyor diyor.
Emine annem de Yusuf'la birlikte gelmiş arkadaşlar. Yusuf dediğim gibi davar sağımındaydı. Yemeğini yiyip gidecek geri. Motorunu yaptıracak. Yandım anam. Şey de sıcak vallahi. Hı? Şöyle ikinciyi de koyduk arkadaşlar. Bunun altını hemen kısıyoruz. Yağımızı dökelim ki ısına dursun. Zaten sıcak olur da. Yine de olsun. Hemen yumurtamı kırayım. İsterseniz arkadaşlar. Ay çiğ kırıyorum bana. Bunu da yapayım. Ondan sonrasında Yusuf'u yerken çekerim. Sonra da annemgile vedamı ederim arkadaşlar. Annemlerin yanına giderim bir de. Hı. Şöyle altını geri açalım arkadaşlar birazcık daha. Şöyle yağsını her yere gezdirelim. Sonra mesela yağ olmadığı yerde arkadaşlar yapışıyor. Tavaya yapıştığı için ekmeğe yapışmıyor. Böyle yani. Şöyle. Şöyle. Ekmeğimi de koydum. Bakın arkadaşlar bu tarafta yağ olmadığı için yapıştı. Zaten yumurtanın yani pek önemi yok arkadaşlar ne tarafta piştiğinin. Çünkü zaten büktüğün zaman iki tarafta şey oluyor. Aynı oluyor. Diğer şeyim olsaydı. Bak bu buna yapışmamış daha. Şöyle döndürelim. Döndürdüğüm zaman biliyorum zaten arkadaşlar yapışıp yapışmadığını. Dönüyorsa yapışmış demektir. Şöyle alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet bakın bunu düz yaptım. Bu güzel oldu.
Bakın arkadaşlar, bu daha iyi kızardı. Son bir kaldı arkadaşlar. Onu da yaptığım zaman bitiyor. Yemeği yemekte görüşürüz inşallah.